Merhaba arkadaşlar, Utku Brawl Stars sonra arkadaşlar, videodan önce anneme bir kutu açtırdım, efsane şey çıktı. Arkadaşlar, Lou çıktı, Lou. Bakın. Yeni karakterim Lou. Onunla oynayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Tiki al baba. Çok az kaldı. Bir şey daha açacağım sonra. Tike'ye çok yaklaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tike çok yakınım. Bir nakavat oynayacağım arkadaşlar. Bu da yeni geldi. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bir şey diyeceğim. Eğer kanalım 1 milyon abone olursa yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar, Lou'yun bir de hani şurada vurunca kar tanesi resmi gözüküyor ya. Orası full mavi olunca adamlar donuyor, kıpırdayamıyor. Öyle bir özelliği var bunun. Herhalde bilmeyen yoktur. Den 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 den. Ha, Shelly geliyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Oha, hepsi en baştaki karakterler lan. Hep küçük küçük olan karakterler. Bak bak, ayısı gelemiyor, yavaşlıyor. O yüzden. Evet, aldık. Aldık maçı, aldık. Den den dır dır. Kazandık. Şimdi bir de şöyle çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bir tane daha video gelebilir. Bu arada robot karakterimi değiştirdim. Türk bayraklı çok güzel bir tane buldum. Ben Colette istiyordum arkadaşlar ama Lou çıktı. Neyse, ikisi de iyi. İkisi de iyi. Lou veya Colette çıksın diye dua ettim arkadaşlar. Lou çıktı. İşte dua işe yarıyor. Brawl Stars hakkında dua. Lan lan git. Lan git. Lan. Lan git. O yük benim. O yük benim. Alamazsın. Çalamaz ya. Yükümü çalacak ya. Yükü çalacak bıraksak. Bak şurada biri var. Ya hayır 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 hayır. Uzaktan ancak ateş etmeye mi yetiyor gücün lan? Senin. Ne oldu? Ne oldu? Dondun bakıyorum. Dın dın dır dır. Gelin lan. La gelin, gel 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 abim gel. Gel gel, ne vereyim sana? Ne istersin? Dın dın dır dır. Lan dur. Arkadaşlar dur, bir tane daha içecek çıkacak. Alırım. Aha, aldım. Neredesin lan? Aha bak şurada. Kaçma bak. Aha aha. Aha, kendisi girdi. Kendi isteğiyle ölmek istiyor. Tamam, orada öldü. Ben öleceğim. Lan ben öleceğim. Biz kendisi öldü zaten. <laughs> Kendi kendine öldürdü. <laughs> Kendi kendine öldürdü arkadaşlar. Tübet 5 mi olmuş? Bir dakika. Doğru, Tübet 5 mi olmuş?
Kaç 5 olmuş. Arkadaşlar bir dakika. En çok kupalı karakterim Edgar. En az kupalı tabii ki de biliyor. Üst dur ya. Üst rütubet en yakın. O rütubet en çok seviye. En az seviyede dur. DLC oyun derken neyse. Davet edelim arkadaşlar. Bir de onunla oynayalım. Selam. Selam yazayım. Dakika. Selam. Arkadaşlar üzgünüm, azıcık tabletim duruyor. Selam yazın. O da selam soygun aç yazdı. <laughs> Soygun aç. Allah Allah, rastgele geliyor. Aha. Bu harita güzel ha. Kim yapmış bu haritayı acaba? Kromatik geliyor. Kromatik Allah. Amber. Amber. Ay Amber. Amber. Ya. I can't wasting bomb. Hayır. Hayır. Git. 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 Lan. Lan git. Lan git git ya. Hayır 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 hayır. Hayır ölüyor ya. Ölücüdük ya. Öldük ya. Hayır. Hayır, iki can. İki can. Arkadaşlar bir canı var. Ve hayır. Hayır. Ben izin vermeyeceğim. Ben olduğum sürece buraya kadar kimse vuramaz. Buraya kimse vuramaz. <laughs> Ağlayacağım ya. Arkadaşlar soygun hiç oynuyorum ya. Soygun açacağım ben. Var. Evet arkadaşlar. Bir rastgele çıkar, bir de TTC. Bakalım. Lan birbirinizle savaşmayacaksınız. Birbirinizle savaşmayacaksınız. Ya uf ya. Birbirleriyle savaştılar. Sonra onların yüzünden kaybediyoruz ya. Anlamadım. Hayır hayır. Hayır Nani. Hayır oğlum. Bak şurada biri var ya. Bak geliyor. Bak geliyor. Bak ama gelme. Ama gelemezsin. Lan, lan hayır hayır, öleceğim. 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 Şuraya gelmesinler diye onu atacağım. Arkadaşlar o gelmelerini yavaşlatıyor bak. Yavaş yavaş geliyor. Çok azıcık yavaşlatıyor. Öldün zaten. Bir canın var, Allah Allah. Orada bize mi vuracak? Ay. Ay bize vuracakmış. Bir kalkan oluyor öyle yaparsan.
Birazcık burada, hayır hayır hayır. Hayır, hayır, hayır. Aha aha, buraya ışınlandı. Yıldız gücü var. Ya, aksesuarı var ya. One, two, one. Allah ya, kaybettik ya, kaybettik. Ben de alıyorum. Ben de alıyorum. Allah ne verdiyse deyip dalacağım, yeter lan. Bizi söndüremezler yarım. Kafam açılsın. Lan açılsın. Bizimkinden daha az. Arkadaşlar internet çok kötü. Hayır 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 hayır, vuramazsın. Kardeşim vurma. Bak bak ama bak beni delirtiyor ya. İnternet beni delirtiyor ya arkadaşlar. İnternet çok kötü. Kötü oynuyorsam arkadaşlar, donuyorsa üzgünüm. Allah Allah, lan lan bak gelme. Gelme. Döverim seni, gelme. Keşke kasanın canını da arttırsa ya. Dur, kaybediyorum. Ben soygun açmam. Bir dakika arkadaşlar. Soygunda zaten ya, ben kaya savaşı açacağım hazır desen de. Demesen de demek gidiyor. Bir dakika ya, ben seni atabiliyor muyum? Oyun kralı neredesin? Ha, gel koçum. Gel şimdi. Beraber oynayalım. Arkadaşlar oyun kralı da şey bizim sitede oturuyor. Amber var. Onda iki tane kromatik var. Bir bende iki tane yok ya. Sende 3-4 tane kromatik var. Bende bir tane. <laughs> Adı daha yeni çıktı. Kralım. Aha bul. Aha bul. Ama bize karşı ne yapacaksınız ya? Siz ancak kupa yolundan geliyorsunuz. Lan gelme gelme gelme. Aa, ne oldu? Ne oldu, hani artistlik yapıyordu? Aha. Aha. Ben Lou olduğuma göre kesinlikle bugün kazanacağım. Ha, bak aha buradaki yükü almamışlar. Burada da olanlar. Allah Allah, öleceğim. Öleceğim. Şimdi gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Aha hesaplaşma. Aha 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 aha, hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aha. Şimdi ayva yediniz lan. Sen bana mı öldürmeye çalışıyorsun? Ha, iyi ki buraya şey atmış mı? Arkadaşlar atmasaydım o yavaşlayamayacaktı. Şeyi alacaktı yani.
Ben şuna bir savaş önereyim. Ay attım yanlışlıkla. Üzgünüm, yanlışlıkla oldu. <laughs> Yanlışlıkla attım. Savaşçı öner. Gale var. O zaman Gale alsın. Ultisi gittiği için Gale alsın. Benim de. Benim de. Arkadaşlar benim de kazanmamış. Görevler için diyor bu arada. Takım arkadaşıyla 8 kez oyun kazan diyor. Onu ben bitirdim arkadaşlar videodan önce. Ben de videodan önce oynuyorum. Arkadaşlar anneme açtırdığım için size göstermiyorum oraları. Lan gidin ya. Kendi yüklerinize gidin ya. Allah ya. Allah'ım ya. Kendi yükünüze git ya. Yük robotik. Ya bak bizim yüklerimize geliyorlar, dalıyorlar ya. Döveceğim ha. Hayır hayır sakın ölme. Öldür. Bir kere vurma öldün. Öldürdün zaten. Heh. Ben de kırdım. Ha, hayır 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 hayır. Ya. Arkadaşlar dur bir görevlere bakayım. Elmas kapmaca. 3 savaş elmas kapmaca. 500 öğreniyorum. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Savaşçı öner. Ben buyla iyiyim valla. En iyi savaşçım bu. En iyi savaşçım bu. Bim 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 bim. Aha seçti. 8 bit önerdim. Tiki alacağım. Ben kupa kasmam gerekiyor. Tiki alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar video 12 dakika olmuş. Sağda gösteriyor arkadaşlar. Ama ilk defa kenarda doğdum. Bak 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 şunu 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 şöyle at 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 at. Hayır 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 kaybettik ya. Ya kaybettik ya kaybettik ya kaybettik. Bir kere daha sıksana. Arkadaşlar gerçekte adını söyleyemem. Özel bilgi. Allah yanlışlıkla hazır verdim. Ben buna savaş şöyle Amber al. Amber'i al. Amber.
Mr. P'yi aldı. Mr. P'yi aldı ya. Bütün karakterler var onda. Daha çok bile var kardeşim. Evet, fırlıyor, bir şeye çarpınca arkasına fırlıyor. Böyle mesela duvar çarptı, bam. Sekiyor. Ha, burada 3 tane var ya. Aa sıfır yük. Aa sıfır yük. Aa sıfır yüklük. Alırız ki. Alırız ki biz bu eli aldık. Lan yükümüzü çaldın, gel buraya. Gel buraya, bedeline katlan. Yoksun ya. Oyun kralı, hani beni takip ediyordun? Orada duruyor. Hayır, hayır, sakın ölme. <gasps> Doğdum, oy. Oy, çok stresli, gelmeyin. Gelmeyin, engellerim. Ay, ultisini koymuş. Lan sen ultini koymasan ben ne yaparım? Ben ne yaparım ya? Aa. Kardeşim gel. Kardeşim ama bana bulaşmayacaktın. Lan gel gel. Sen mi aldın ya? Kardeşim beni koru. Ben Lou'da daha iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Şurada biri var mı? Öyle yerlere saklan. Ha gel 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 hadi gel gel pis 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 pis. <laughs> Dur ya, gel kuk kuk kuk. Ha, ultisini atmış. Aha aha aha. Lan gelme. Geldiğini gördüm be, ateş edeceğim. Ben şurada durayım. Ama bak onu öldürmeyecektin koçum benim. Koçum benim. <laughs> Allah hayır. Ya bir savaş bile kazanamadık ya. Amber al. Evet, Amber al sen. Sen Amber al ya. Bu Amber'la çok iyi oynuyor ama kaç eldir almadı Amber'ı. 8 maç, bir maç bile kazanamadık ya. Kardeşim sen şuna git. Ben de şuna gideyim. Hı, sen ona git, ben de buna. Öyle yaptık mı oluyor bak. Aha orada orada arkadaşlar. Gel lan gel gel gel. Hadi gel gel hadi hadi öldür hadi. Ha. Aha dondu. Aha aha dondu. Ha ultim de doldu. Bir yük daha aldım. Bak şurada. Şurada biri var. Ha aha doğru bilmiş. Ha doğru. Aha doğru. Aha doğru bilmişim. Kaçamaz. Dur lan dur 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 lan o beni. Hayır hayır dur. Hayır dur hayır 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 ya. Onu ben alacaktım. Kazanmıştık ben alsaydım. Git gelme gelme. Ha, ne oldu? Ne oldu bak bak. Geri dönüş yok burada oğlum. Gel gel gel. Hayır Rico. Ya Rico olmaz ya. Rico olmaz. Hayır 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 Rico. Hayır hayır. Bir bile kazanamadık ya.
Çek arkadaşlar acaba ya. Utku canlı yat. Ne? Dur bir. Ne? Canlı yayın aç. Canlı yayın aç. Or video çek i on. Canlı yayın nasıl açılıyor? Video çekiyor. Yazsın. Arkadaşlar ben daha ya canlı yayın nasıl açılıyor bilmiyorum. Bakalım yazıyor. Hadi yaz. Canlı yayın aç. Canlı yayın nasıl açılıyor ki? Ha, adımı biliyor. Hamza adı. Chat'teki. Adını oyun kral yapmış. Benim de adım eskiden Pro'ydu arkadaşlar. Utku yaptım. Ben profilimde o yazarken bu yapayım da. Bu yapayım o yazarken. Nasıl açılıyor arkadaşlar? Ciddiyim ben bilmiyorum. Ne yazıyor? Şiir mi yazıyorsun ya? Ya şiir mi yazıyor? Arkadaşlar bu arada yeni kostümler geliyor. Bazı karakterlere arkadaşlar kovboy kostümü geliyor. Ne yazdın? Ne yazdın? Çıkıyor geri geliyor. Yazmıyorsun ki sen. Savaş başladı. Hadi. Bir şey de yazamadım. Arkadaşlar bak ateşli dondurma yapacağım, bak izleyin. Ateşli dondurma. <laughs> Yazdın mı? Bak önce fotoğrafa bas. Sonra kanala bas. Orada videolar var. Oradan açılıyor.
Lan ki arkadaşlar çok iyiydi. Tamam. Tamam ya, bize gel. Ne M is in her ne ne. Arkadaşlar 2 saniyeliğine videoyu kesiyorum. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar geldim. Hamza 18 inci kat tay kattayım herhalde biliyorsun. Seninle bayağı konuştuk ya. Kap. Ya şaka ya. Ben sana şimdi gösteririm. Sinirlendim ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bize de böyle konuşma yapacağız. Arkadaşlar biz gel ya da annem şöyle bir şey yapacağız Hamza'yla. Ne? Arkadaşlar anlamıyorum Hamza'yla. Ve W yazmış arkadaşlar ya şöyle. Şöyle bu arada siz de okuyabilirsiniz yazdıklarını. Başka şaka ya. Numarası 6 sinirlendim ya, şaka yapmış. Senin B yazmış babam. Senin baban.
Şimdi sana kafaya gitmiş gösteririm. Hamza. Çok sinir oldum. Çok. Bir dakika. Arkadaşlar, ben geliyorum, yine video kes. Arkadaşlar, geldim. Hamza'ya bir şey yazacağım. Hamza Han Can Yo Yön aç Mas diyor. Canlı yayın açamaz. Hazırda durayım. Arkadaşlar, dururken kullanamaz. Tamam. Hadi oyun başlasın arkadaşlar. Lou'yu almak, ay Lou, tik almak için sabırsızlanıyorum ya. Tamam, hazır verdim. Hadi ha arkadaşlar. Bayağı bir konuştuk Hamza'yla. Bu fark etmişler. Bayağı bir arada oynayacağım. Tamam. Gidelim gidelim gidelim. Tamam sen bunları kırarsın. Şunu hatta ben alayım. İkisini birden kırdı. Önce daha ileri gitmiyor. İstemem. Ha, hayır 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 hayır. Hayır aga, hayır hayır. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Allah belanı, Allah belanı, kaç. Kaç kaç lan. Ama şunu öldürür müsün? Şuna çok gıcık oluyor. Koş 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 koş. Karşıya geç. Okay, hop şöyle at. Arkadaşlar ya. Tekrar oynadı. Tekrar oynaya bas. And away, summer break, one bir.
Bunda Lou yok ha bu arada arkadaşlar, söyleyeyim. Bunda Lou yok, çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Ne var? Daha dur bir ya. Arkadaşlar siz Babi oyundayı biliyor musunuz? Onda Lou var mıydı? Videodan sonra çıkıp bakacağım, gideceğim. Don. Lan işte ben alayım dedi. Dedi. Ha, aldık aldık. Tam ortadaki yükleri de, aha bak ultiyi bekliyor bak. Bak o da yaklaştı, ultiyi bekliyor. Ortası bizim. Ortayı biz aldık arkadaşlar. Dur çalıda saklan. Lan çalıda saklan, çıkma. Çıkma çıkma, çalıda da. Gel buraya oyun kral. Oyun kral gel buraya. Öldün. Öldü. Ben o yükleri alamayacağım. Almayacağım. Geldi Hamza. Ha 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 ha. Ne oldu lan? Ezikler, ezik bebeler. Hayır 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 hayır. Hayır gidin. Hamza sakın ölme. Hamza gitme. Hamza gitme. Hamza. Ya gitme Hamza. Ha. Hamza orada içecek var, ona git. Hamza içecek var, ona git, içecek var. Hamza. İçeceği görmüyor musun? Şurada koskoca içecek var. Görmüyor ya. Görmüyor içeceği. İçeceği görmüyor. Hamza sakın ölme ya. İçeceği almaya gittim ben öldüm. Lan Hamza! Hamza oynasana Hamza ya. Hamza ya Hamza. Ya bir şey oynamıyorsun ya. Bak aduk edecek dedi. Hamza kaç. Hamza kaç. Hamza. Hamza kaçmıyorsun öl, kaybediyoruz. Kaçmıyorsun kaybediyoruz. Allah Allah. Neyse ki ben saniyem az kalmıştı. İşte kaçmadın. Hamza. Lan Hamza. Çıkış çıkış. Ya Hamza ya. Çıktı. Bunun yüzünden arkadaşlar beraber oynayamıyoruz. 8 maç kazanmam dedi. Yapmam gerek dedi. Öne çıktı ya. Allah Allah. Aha dondurdum. Dondurdum, bir şey yapamaz. Okey. Bizim. Ortası bizim. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın vallahi ulti var.
Onu benim, o benim, o benim olması gerek. Yani aha, hadi gelin. Aa, onu da sen al, onu da sen al. Abi bizi bir görsünler. Gel. O bir tane daha çıktı. Dur lan ben alayım. Dur lan benimki bitti, ben alayım. I see for some bunny bunny bye. Vay. Hop. Geri çağıracağım. Hamza niye çıktın ya? Hamza. Hamza yapma. Hamza yapma. Hamza. Hadi Hamza. Hamza. Ya niye yapıyorsun? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Üzgünüm. Hamza bakmıyor. Videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.